Nine Zolu'da.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün çok güzel bir parka geldik. Evet, şöyle bir köprü var. Köprüden geçelim.
Anne kum. Anne kum.
Kum mu? Kum değil orası. Kum değil oğluşum.
Ne bastı?
Evet, su var.
Anne o da güzel. Anne.
Aa, çok tatlı bir kaplumbağaya geldik Deniz. Aa, Deniz kaplumbağa ağlıyor mu yoksa?
Ağlıyor.
Ağlıyor, baksana ağlıyor. Gel sev bakalım bir önce kaplumbağayı Deniz. Gel sev. Bak bak ağlıyor, sev. Ay yazık. Tamam şimdi. Şimdi hadi bakalım bin kaplumbağaya. Bak binsin bana diyor. Hı hı. Deniz üstüme binsin diyor. Yavaş yavaş gezelim diyor biliyorsunuz. Kaplumbağalar çok yavaş yürürler. Ay, Deniz kaplumbağada. Hadi bakalım gel. Hoşça kal kaplumbağa. Güle güle kaplumbağacık. Aa, o neymiş Deniz? Çevir bakayım. Aa, üstüne biniyorsun herhalde bunun böyle. Öyle dönüyorsun, döndürüyorsun.
Anne.
Gel bakalım. Aa, ne o, timsah mı? Timsah.
Anne güzel.
Timsahçık merhaba. Hadi timsah da gezdirsin seni. Timsah da gezdirsin Deniz.
Anne ağlıyor.
Ağlıyor mu? O da mı ağlıyor? Bakalım. Aa, yazık timsahçıya. Ay, sev timsahı, sev. Evet, üzülmesin. Üzülmesin Deniz. Sevdin mi? <laughs> Tamam. Oo, Deniz timsahçığın üstünde. Tamam. Hadi gel bakalım başka neler var. Timsahçık, hoşça kal. Görüşmek üzere tekrar. Aa, çok güzel bir fil var burada.
Anne bineceğim.
Tamam. Gel bakalım.
Anne.
Ha, ona mı binmek istiyorsun? Yeşil fil. Yeşil fil merhaba.
Deniz yeşil bir filin üstünde. Ne kadar güzel filler var burada böyle.
Anne, anne bunu.
Evet. Ay ona da bakarız şimdi. Aa ne güzelmiş bu. Bak içinde toplar var bunun.
Anne ayı.
Ay toplar alınmaz ki Deniz. Hadi gel birazcık sallayayım seni şurada.
Anne bunu.
Ha? İster misin? Gel. Ha, Deniz bak bak toplar da sallanıyor bak görüyor musun? Bunları içine sokmak lazım aslında. Aa, çok zevkliymiş.
Anne, anne elini giyiyor.
Çok güzel. İçine giriyor mu? Dur bakalım içine sokabilecek miyiz? Ah. Öyle olmadı. Böyle evet. Oo, bu birazcık zor galiba. Biraz zor.
Bu.
Aa neymiş Deniz bu? Tırtıl mı? Aa çok tatlı.
Anne ayı.
Baksana pantolonun renginde senin. Çok güzel. Hatta üstünün renginde komple sarısınız. Yanında dur bakayım Deniz. Ay çok güzelsiniz.
Anne ayı.
Ağ, o da mı ağlıyor? Ay ağlama, bunların hepsi ağlıyor. Arkadaşları yok, ondan ağlıyorlar galiba. Ay yazık. Çok güzel. <laughs> O da mı düştü? <laughs> Evet, park turumuza devam ediyoruz. Bak çok güzel bir park Deniz burası.
Baba.
Evet. Gel.
Anne gel baba. Anne bu. Anne bu. Anne.
Hazır mısın Deniz? Oo, bu birazcık senin için zor.
Abi
Evet. Hadi bakalım. Hop hop hoppa.
bu gibi.
İşte bu. <laughs> Gel bakalım. Gel bak burada da var. Deniz.
Anne.
Ha.
Anne bu bu.
Evet. Tamam, çık bakalım Deniz.
Anne.
Hadi.
Anne maşa.
Hayır, oradan bir çık önce. Buradan bir çık.
Hadi bakalım Deniz. Harikasın. Evet, çok güzel. Evet Deniz. Çok iyi gidiyorsun Deniz.
<laughs> Tamam. Ops, hadi bir daha. Öbür elinle de tut. Öbür elinle de tut. Hazır mısın Deniz? Aferin. Haydi bakalım. Aa, çok güzel değil mi Deniz? Güzel mi?
Anne bu. Anne bunu. Anne dur dur.
<laughs>
Anne bunu.
Tamam. Gemi mi var orada? Bakalım gemiye. Aa, gemi, uçak, araba.
Anne, anne bu.
Çok güzel değil mi? Upuzun kaydırak. Bakalım onda top var mı? Öbüründe vardı. Bunda top yok. Bunda top yok. Haydi bir daha Deniz. Gel. Gel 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 gel. Çabuk çabuk. Haydi. Aa, dünya küresi. Çevir çevir bakalım çevir. Ne güzelmiş o. Hadi kaymaya devam Deniz. Çık yukarı. Dikkat et. Uhu.
Anne şu.
Gel gel buradan tırman Deniz bak. Gel.
Anne bu bu.
Hadi bakalım.
Anne bu.
Harikasın Deniz. Tutun oraya. Heh. Çok güzel. Evet ama bunu tek başına yapabiliyor Deniz. Buradan geçebiliyor.
Baba.
Hadi bakalım.
Can.
Harikasın Deniz. Süper. Uhu. <laughs> Oho, orada kimse var mı?
Eşim var mı?
<laughs> Hadi bakalım.
Baba. Baba.
Hadi gel. Hadi bir daha tırman o zaman.
Anne.
Tamam. Bu biraz zor senin için Deniz. Bunlar daha erken senin için. Tutun, tutun oraya. Harikasın Deniz. Hadi burada yardım edeyim ben sana. Buradan geçemezsin sen çünkü. Gel elini ver bana. Evet. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Anne bak kadar. Anne bak kadar. Anne bak kadar. Anne bak kadar. Anne bak kadar.
Gel bakalım buradan Deniz, bu taraftan. Bu taraftan gel. Orası daha zor senin için. Gel buradan. Hadi. Ver elini. Vereceğim mi elini? Evet, işte bu. Evet, dur şimdi bekle beni. Oho ve geldim. Tamam. Hadi kay bakalım Deniz. Evet. Aa, ne o? Tırmanmak için Deniz.
Anne ne ne?
Evet, Deniz birazcık daha büyüsün, öyle tırmansın, olur mu?
Anne bu.
Binebilecek misin Deniz ona?
Bilemiyorum.
Evet, Deniz'i bindirdik. Hadi bakalım, sallanma zamanı Deniz. Vay, çok güzel. Sarı sarı sallanıyor Deniz.
Anne abi tanıyor.
Hı hı, çok güzel.
Anne abi tanıyor.
Deniz burayı çok seviyor. Buraya geldiği zaman buradan kayması gerekiyor illaki. <laughs> Tamam, biraz daha öbür tarafa geç. O zaman bir veda edelim mi Deniz? Oho! Hadi bir daha, bir daha, tamam.
Bir de.
Arkadaşlar, biz çok güzel vakit geçirdik. Deniz, bay bay diyelim mi arkadaşlara? Hoşça kalın. Bizi beğenin olur mu? Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.